Emre Burada için video çekeceğiz. Diriliş Ertuğrul 89. bölüm tanıtımı.
Gayret pusatımızdandır.
Burada Sultan'dan Ertuğrul bir konuşma yapar işte o plan. Bakın arkadaşlar altta <coughs> özür hastayım. Arkadaşlar altta bir plan çizelgesi var galiba işte. Ertuğrul'un elinde de bir çomak var. Plan anlatıyorlar birbirlerine. O planın ortasına da şey geliyor. Saadettin Köpek geliyor. Bir şey söyleyecek ya da bir işte itiraz mı edecek, bir şey yapacak. İşte orada arkadaşlar hani demişti ya Sultan Alaaddin fethi kapılarını aralarını açmaktır. İşte onu burada da İbn Arabi Hazretleri Ertuğrul Bey'in yanına gitmiş, bir şeyler konuşuyorlar. Burada da Ertuğrul ve Alpler işte gidiyor bir yere. Galiba kaleye doğru gidiyorlar. Sefere çıkmışlardır. Arkadaşlar bu neye benziyor? Bir sorabilir miyim size? Yani pideye de benziyor, ekmeğe de benziyor. Şeye de benziyor. Peçeteye mi denir artık ne? Mendil. Yani işte burada Ebu Mansur yani Sultan Alaaddin zehirleniyor. Bu zehri kim yapmış olabilir? Ya Vasilius ya da Saadettin Köpek. <coughs> Bana biraz Saadettin Köpek seçeneği daha fazla gibi geliyor. <coughs> Arkadaşlar size de bir yani sorayım. Onu tutuklayın diyor.
Sultana bir şey olursa Ertuğrul Bey kurtulamaz.
Aha.
Bir şey olursa
Onu tutuklayın diyor. Galiba yemeği yapanı ya da Ertuğrul'u ya da Saadettin Köpek diyor bunu galiba. İşte tutuklayın diyor. Burada da kılıçlar falan çekilmiş. Ertuğrul kılıcı alıyor. Kimden alıyor? Aslında önemli değil kimden aldı.
Bir şey olursa Ertuğrul Bey kurtulamaz.
Ertuğrul Bey kurtulamaz diyor. Fethi için işte yatıyor. Burada Sultan Alaaddin. İbn Arabi de orada işte başta dua ediyor.
Ertuğrul burada yine sinirlenmiş. Dua ettiğini söylemişti. Vasilis'in askerlerine güç veriyor, şey yapıyor. Aha, bir yere gidiyor askerleriyle. Burada Hanlı Pazar. Hanlı Pazar'da <coughs> Ertuğrul Alpleri Selçuklu askerlerine karşı şey yapıyor. Herkes kılıç çekiyor. Aymana, Aslıhan, Alpler, Dumrul falan. Sadrettin Köpeğe galiba Sadrettin Köpeğe arkasını dönüyor. Gereken tedbirleri alasın diyor işte şey. Ertuğrul Sadrettin Köpeğe. Burada da Vasilius gülüyor. Galiba bir zafer aldı Vasilius. Bir bakalım öbür şeye bir daha. Ne olmuş? Bir şey de olmamış aslında yani. Normal. Galiba Sultan zehirlendiğini öğrendi galiba. İşte burada konuşuyor, sana son uyarımdır diyor. Yani ilk hazırlığını öğrenirsin. Böyle arkadaşlar. Fragman tahminini yaptım. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, iyi kalın. Görüşürüz. Bay bay.